Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin ve bugün yanımda babam var. Arkadaşlar bugün Türkiye Ziraat Kupası'na yani Galatasaray Alanyaspor maçını izleyeceğiz sizlerle birlikte. Umarım güzel bir maç havası olur. Baba senin yorumun neler?
Vallahi evet, hafta sonu güzel dört gollü bir galibiyetten sonra salı akşamı yine sizlerle birlikteyiz. Ee, sekiz haftalık bir serimiz vardı bizim.
Evet, umarım dokuz da olur.
Galibiyet serimiz dokuzda olur. sekiz hafta önce berabere kalarak Alanya ile o serinin başlangıcındaki maçtı açıkçası. Şimdi yine Alanya ile karşılaşıyoruz. Biraz rotasyonlu kadro. Kalede Okan inşallah bizi mahcup eder. Ee, bakalım, uzatma da olabilir, penaltı olabilir.
Evet.
İnşallah günün sonunda sevinen taraf biz oluruz.
Ve hesabı kapatırız.
Hangi hesabı?
Ali Palabıyık'ın katlettiğim maçın hesabı.
Alanya, Alanya. <laughs> Evet, o maç biraz sıkıntılı bir maçtı.
Bir, bir, bir borç bir şey var.
Ee, hakeme girmeyelim bugün inşallah.
Evet.
Hakemi konuşmayalım. Takım fena değil son üç dört maçta. Bugün de devamını getireceğimizi düşünüyoruz.
Evet. O zaman arkadaşlar maçta görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar maçtan devam ediyoruz.
Maçın hakemi Volkan Bayarslan'ın elinde ilk düdük bekleniyor.
Şimdi maç başlayacak.
İlk düdük her an çalabilir Metin.
Alanya'da ev sahibi takımın
Ve çok heyecanlı cidden.
Hazırız.
vuruşuyla başlayacak.
Türkiye Kupası.
Corendon Alanyaspor Galatasaray karşılaşması kazanan çeyrek finale adını yazdıracak.
Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Bu videoya yüz yirmi like bekliyoruz arkadaşlar.
yüz yirmi az değil mi be? Galatasaray maçı bu.
Corendon
Nereden baksan
Ya Galatasaray maçı da
Alanyaspor mu
yüz elli gelir, patlar
şimdi bu
Galatasaray mı?
be.
Eşitlik bozulmazsa uzatmalar, yine bozulmazsa seri penaltılar var.
büyük bir maç bir de yani. yüz yirmi like gelirse çok seviniriz.
Yapıyor.
Ve başladı.
Volkan Bayarslan'ın düdüğü Corendon Alanya hata yaptı
Maç başladı arkadaşlar.
O ne?
Galatasaray, ceza alanında tehlike Okan'da kaldı top.
Abi! Alanya! Alanya!
Sonrasında bir vuruş dışarıya.
Nereye ya?
Eduardo bir anda araya girdi. Okan Kocuk müdahale etmek istedi.
Ben girdi zannettim de yine.
Eduardo'nun yine önünde kaldı top.
Ben de bu arada Okan ne yapıyorsun Okan?
Yok Okan, bence Okan bir şey yapmadı da orada
Sonrasında köşe vuruşu kararı geliyor.
Ne oldu orada?
yok, def-, defansın ayağı.
Aa topu tutmadı mı?
kırkıncı dakikada gole çok yaklaştı Corendon Alanyaspor.
Bu da ayağından kaçırdı. Okan atladı.
Allah'ım
Vallahi Nelson
Dakikalar mücadele
sana yüz bin
çıkarmış.
olacak.
şükür olsun ya Rabbim.
Nelson son anda çıkarmış galiba.
Beş futbolcu ceza alanı içerisinde.
Allah'ım nasıl oluyor? Vallahi gol oldu sandım.
Ev sahibi
Yani şöyle.
Alanya çok sert.
takımda.
Alanya çok sert saldırıya geçti.
Cezayirli oyuncu baktı ceza alanına.
<laughs>
Kullandı kornere. Arka direğe. Kafayla uzaklaştırılan top.
Abi yapmayın şöyle şeyler ne olur.
Yani onların sert başlangıcından ziyade bizim bireysel hatalarımız ön planda olmaması gerekir.
Alanyaspor kullanacak
Vallahi
Açıkçası bunlar biraz korkuttu. Bayağı bir korkuttu.
taç atışını.
Gol oldu sandım. İkinci dakikada.
ben tuttu zannettim. Sonra girdi zannettim.
Ben de ben de ilk tuttu
Fatih Aksoy.
Ne tuttu hem tutamamış hem girmemiş.
sandım sonra aha ben kendisine attı gibi bir şey sandım ya bir an.
Kez bu sezon forma giyiyor. Beşiktaş altyapısından yetişen bir isim. Taç atışı kullanıldı. Ceza alanına Emin'in kontrolü top dışarıya gidiyor.
Taştan avuta atan ilk oyuncu <laughs> olarak dünya tarihine geçtin.
<laughs> Harbi.
Maçtan sonra plaketini vermek üzere federasyon başkanımızı
İyi bir fırsat bence Alanya adına.
Maçın hemen başında gol pozisyonuna girdi. Corendon Alanyaspor Galatasaray karşısında.
Ama şu golü biz kaçırsaydık üzülürdüm yani.
Tabii tabii ben de çok üzülürdüm ama evet.
Emre.
Ama futbolda oluyor. Şimdi rakip bize böyle bir şey yapsa, ulan görüyor musun Alanya'yı
Taç.
Ama
Galatasaray'a sattı derler. Biz kaç, biz yapınca da o şeylere hiç bakılmıyor.
Emin.
Ya futbol bu ya.
Dubois.
Ama biz bayağı
takıma göre değişiyor.
Kaleye baskı yapıyor.
Ya ne oluyor?
ileride
Kaybetti topu. Uzaktan bir vuruş. Top direkte kaldı.
Hayır, hayır.
Efecan. Pozisyon devam ediyor. Emre geri geliyor.
Oğlum direğe çarptı.
Volkan Bayarslan. Bir kez daha golü çok yaklaşıyor.
e, ileride kalabalık basıyorlar.
Corendon Alanyaspor Galatasaray
Kadro
Alanya cidden korkutuyor bu arada.
karşısında.
bu arada iki hafta evvel Alanya Trabzon'u da beş sıfırla geçti.
Yeniden izliyoruz pozisyonu.
Bayağı formdalar. Üst direkten geldi.
Abi ya.
Okan'ın da müdahalesi var. Eduardo'nun şutu. Direkt gole izin vermiyor.
Ama Okan da değmiş sanki ya.
Topun başında Galatasaray'da sarı kırmızılar serbest vuruşu kullanıyor.
Yunus ortayı yapacak. İçeride Gomis offside'e çık oğlum offside'dan.
Abi ne yapıyorsun?
İçeriden dışarıdan.
Mertens ceza alanına gönderdi. Kafa!
Gol!
Gol!
Gol! Yes! Yes!
Chuck Nelson.
Yes!
Golü buldu
İlk atak ilk gol.
Yes! Yes! Çok iyi be!
Galatasaray.
Ama bir de yandan bakalım.
Mertens'i kullandı serbest vuruşta.
Bir offside'ı temizleyelim sonra bağırıp çağırıp
Mertens bağırıyor.
Evet.
yıkabiliriz ortalığı.
Sarı kırmızılı taraftarlar Alanya'da böyle seviniyor.
Ya biz duran toplardan bayağı gol atmaya başladık ya.
Bakalım. Ya bu kadar
Mertens'in
Dur bakayım.
sevindiklerine göre olsa yoktur.
güzel.
Yok yok.
İşte Mertens.
Yok yok vallahi.
Nelson değil, arkadaki sarı kafa bozuyor.
Nelson böyle vurdu kafayı.
Yani bizim kırk numara
Evet.
Runason'u
daha ileride ama.
<laughs>
Bu golde tabii Gomis'in yaptığı koşu da ön tarafa etkili.
Bozuyor bozuyor. Yes be Allah gol.
Türkiye Kupası'nda e, V A R uygulamasını hatırlayamadım şimdi ama ulan iyi de vurmuş kafaya
Pozisyon yeri Alanyaspor. Golü Galatasaray buluyor.
Var var varın
maşallah.
Nelson'un golü Galatasaray Alanya
reklamını yapmışlar daha önce.
Yapmışlar mıydı?
deplasmanında.
Oyuncuların...
Bir kez daha
Aha!
Aa! Aha!
baskı geldi. Kaybetti topu.
Yazdı be!
Mertens gol pozisyonu
Ne yaptın be?
Ananız! Ne yaptın?
Nelson.
Gomis var orada! Boş!
Ya Mertens yapma bunu be.
Net bir pozisyondu Galatasaray
Bomboştu ya.
Abi bomboş ya bu takım oyunu lütfen ama ya.
adına.
Takım oyunu bu ya.
Fatih. Pozisyon başlangıcında yerde kalmıştı.
Hiç yakışmadı bu ya. Hiç.
Gomis boş orada ya.
İşte burada Mertens, mükemmel bir gol.
Gol! Lan görüntü gitti gol.
otuz sekizinci dakika.
Gol be.
Galatasaray iki sıfır öne geçti. Harika bir gole imza atıyor Mertens.
Gol ama tek sıkıntı kamera gitti o an.
Sarı kırmızılı taraftarlar Alanya'da bir kez daha
Yani tam o
Arkadaşlar gol.
seviniyor.
sırada
Telefon çaldı.
Mertens'in golünü bir kez daha gösteriyor Mertens.
şirketten arkadaş aradı.
on yedi milyon yıldızı Galatasaray'da da o harika gollerini atmaya devam ediyor.
Arkadaşlar ikinci golümüzü attık. Baba çak.
Mertens karşı karşıya atamadı.
Mertens'in golüyle Galatasaray Ziraat
Bu ne ya?
Uf
Türkiye Kupası'nın
<laughs>
Mertens.
on altı turunda
Mer
Tamam bak şimdiki az önce üzdü şimdi güldürdü.
skoru iki sıfır yapıyor. İşte Mertens böyle aldı topu.
Mertens Mertens'ten vurdun.
Baktı kaleye.
<laughs> Mertens nereden sen vurdun?
Kaleci Runason'un uzanamayacağı noktayı.
Dur dışarı çıktı. Ve
İlk yarıyı bitiren düdük geliyor Volkan Bayarslan'dan.
Ee, ilk yarı bitti arkadaşlar.
Alanya'da ilk yarı bitti.
Galatasaray deplasmanda ilk
Arkadaşlar bence güzel bir yarıydı. Yani çok da güzel değildi. Uykum geldi <laughs> açıkçası ama onun dışında iyiydi. İki golümüz oldu. İkinci yarıda da bir iki gol daha yapıştırırsak çok iyi olur. En son böyle dediğimde oldu çünkü.
<laughs>
Bir daha diyorum. Bir iki gol daha atarsak mükemmel olur. Onun dışında çok da diyecek bir sözüm yok. Sözü sana bırakıyorum baba.
Valla Maçın başında dediğimiz gibi rotasyonlu bir kadro. Okan da iyi maç çıkardı. Özellikle ilk beş on dakika bir bocaladık defansta. Oraları hasarsız atlattık. Devamında bir duran top organizasyonundan Nelson'un kafası, peşinden bir Mertens karşı karşıya kaçırdı. Ee, devamında da o sırada da bizim <laughs> yayınımızın gittiği bir anda
Evet yani gol olduğunda ye- kamerada
Mertens'in Şandel golünü son anda yakaladık. Ee, ilk yarı iki sıfır. İkinci yarıda tekrar görüşmek üzere.
Maç havası sizlerle olacak.
Çok da güzel bir gol oldu.
Arkadaşlar ikinci yarıdan devam ediyoruz.
Anda da golü de görüyoruz.
En sonki skor iki sıfırdı ve maç başladı.
Evet. Volkan Bayarslan ikinci yarı başlıyor.
Umarım dört sıfır yeniriz diye umuyorum.
Yunus, Dubois,
İnşallah daha hareketli bir ikinci yarı bekliyorum.
Nelson,
Eğer Alanya'da biraz maça tutunmak
Evet.
Emin.
istiyorsa. Aslında oyuncular da şunu demeli ya. Mesela şimdi Gomis ilk yarıda Okan Hoca demek ki ya hocam ben iyi oynayamıyorum.
Efecan'ın pası Valkovets.
Hani kırılmam, darılmam. Beni kırk beşte çıkar demeli yani, değil mi?
Efkan.
Yani evet.
Lusamba'dan Efecan'a. Mitchell'ın müdahalesi, top Galatasaray'da Dubois.
İlla altmış beş yetmiş yani oyuncunun gönlünü almak için o dakikayı beklemeye gerek yok ki.
Nelson, Mitchell, Dubois.
Lan eli ayağından çekiyor herif ya.
Yusuf'u ekarte etti. Dubois topla buluşuyor.
Oho!
Abi.
Müdahale.
otuz metre elledi herif ha.
Yusuf'tan serbest vuruş kararı geldi.
Elledi, ayakladı, çekti, etti, bir de bir şey yapmadım gibi bir şeyler yapıyor.
Kovets. Mertens'in müdahalesi yerde kaldı.
Abi bu dakikalarda hemen üç yapıştırmak lazım.
Oyun devam etti.
Hiç adamı ümitlendirmeden.
Top Leroy Fer'de şimdi Eduardo'ya doğru ceza alanına gönderilen top.
Abi abi bak iki sıfır çok.
Gol pozisyonu Eduardo! Wilson Eduardo
Offside.
Offside be.
ama offside bayrağı kalkıyor.
Test. Bir an.
En direkt vuruş kullanılacak.
Yani rakibi ümitlendirmeden üçü atalım derken
Pozisyona bakacak herhalde. Ceza alanındaki elle oynama itirazı. Oyun devam etti. Eduardo dışarıya çıktı. İtirazlar var.
Abi foul yok mu?
Penaltı bekliyor Corendon Alanyaspor.
Bizimki. Ne penaltısı abi?
bizimkilerden birinin eline çarptı diye.
Volkan Bayarslan'ın etrafında ev sahibi takım oyuncuları.
Ya bir çekilin zaten var. Gerekli bilgilendirmeyi verecek. Sakin. Bir sakin ya. Bir sakin. Sizin anlattıklarınızı hakem şu an dinlemiyor ki zaten.
VAR odasıyla görüşüyor şimdi Volkan Bayarslan.
Bakalım kimin eline çarpmış.
İzliyoruz yaşananları, ceza alanındaki pozisyonu. Mitchell orada pozisyonun içinde.
Var mı? Var. Var bu arada ya.
Var da nasıl var?
Farklı açılardan ekranlarınıza yansıtıyoruz.
Vücuda bitişik o el. Anlayamadık.
Ceza sahasında bir de.
İçinde de Miço'nun suratı biraz düşük gibi.
İtirazlar devam ediyor. Pozisyonu izliyoruz.
Bir daha bakalım.
Böyle kabak gibi var.
Mitchell'ın orada eline çarptı mı, eline
Bu
Verdi.
Dur.
müdahale mi var?
şimdi buradan bakalım.
Penaltı var mı yok mu? VAR kontrolü yapılıyor. Serkan Tokat VAR'da görev yapıyor.
Ya verilmez bu be. Yani dirseğinin altına çarpıyor da
Volkan Bayarslan bekleyin diyor. Pozisyon sonrası Alanyasporlu futbolcular Volkan Bayarslan'ın yanına koştular.
kullanmış mı kullanmamış mı o dirseğini topu sürmek için? Bilmiyorum.
VAR kontrolü sürüyor.
Bana biraz flu geldi.
Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altı turundan itibaren, yani bu turdan itibaren VAR devreye girmişti.
Yani gel bir bak de diyebilirler. Gel bir bak. Ya gel bir bak demesi lazım zaten diyebilirler değil de. Hakemi bir çağırması lazım. Gel bunu sen süz diyor.
Şimdi VAR'dan gelecek kararı bekliyoruz.
Ya elini öyle kaldırmadan koşabilir miydi o?
Micho'nun pozisyonu.
Bir elle teması var topa.
Mesela niye o elini kaldırmış Micho?
Ama
Yani bence vermesi lazım ya Metin.
Volkan Bayarslan gelişmeyi
Çünkü elini kaldırmadan da
Yani,
sürdürüyor.
koşabilir değil mi?
yani.
Kol niye oraya gitti?
Böyle de yapabilir. Verecek penaltıyı.
Devam kararı geldi.
Devam mı?
Devam mı? Bile yani.
Yunus driblingi yaptı.
Yunus Akgün.
Baktı hala yok kimse.
Yunus gidiyor topla birlikte.
Açtı oyunu.
Şimdi sol tarafa gönderdi.
Mertens kesti arkaya Gomis.
Orta ceza alanına Gomis dışarıya.
Gomis ne yaptın Gomis?
Gomis topa değdi ama.
Gomis çıkarın artık ne olur ya.
Güzel top attı adam be. Hop.
Ceza alanına gönderilen top.
Zıt!
Şut ve gol!
Offside. Aa offside verdi.
Cavallaro oyuna girdi, golünü attı. altmış yedide fark bire iniyor.
Offside yok mu?
Güzel top attı dedik.
Corendon Alanyaspor golü buldu.
Güzel top attı dedik.
Şimdi Alanyaspor taraftarı seviniyor.
Offside yok mu?
Offside de yok gibi Metin'cim.
Offside var ya var,
Skor iki bir oldu.
Ee...
ben orada gördüm vallahi offside var ya.
Oyuna girdikten sonra
Aha.
Var!
golle buluşuyor.
Baba o adam
Yemin ederim var.
Cavallaro.
offside. İlk oynanmanında.
Yemin ederim var.
Gol yeniden ekranlarınızda.
Bravo, iyi yakalamışsın.
<sighs>
yalnız
Dur.
Allah'ım.
şeyin pozisyonuna bakman lazım.
Yemin ederim.
Evet, bu sakallı ileride duruyor.
Cidden var, cidden var.
İki kişinin arasından topu ağlarla buluşturuyor Cavallaro.
Burada yok da deminkinde var.
Farklı açılardan gol
Var var, kabak gibi hem
Okan da
ekranlarınızda.
de.
arkasını dönmüş ya.
Corendon Alanyaspor bu golle umutlanıyor.
Abi iptal olacak.
Tura ortak oluyor bir bakıma.
Oğlum çok iyi yakaladım.
Volkan Bayarslan Riva'daki V A R odasıyla görüşüyor.
E bizim o gole iki yüz
Topu ilk
Başlama vuruşu
iki,
çıktığına bak.
henüz yapılmadı.
iki aman hop düdüğümü götürme ağzına.
İlk çıkış anına bakmaları lazım.
<laughs>
Sağ kanada bir top atıldı ya.
Dur bakalım. Aha.
Onu yardımcı hakem top olduğu için
Bak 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 bak.
E, kabak gibi ya bu ne?
görmedi. Bir tek ona bakıyorlardır diye düşünüyorum.
Kabak. Direkt orada orada vallahi orada ya.
Evet, buradan yani gördüğüm kadarıyla offside görünüyor.
Adam bir metre önde be.
Bekleyin diyor Volkan Bayarslan.
Evet offside abi. Neyini bekliyorsunuz?
O benim buradan görüşüm offside. Yani o topa atılan adam
Kandeyaş.
Kabak gibi kabak gibi.
Kandeyaş, evet.
Offside.
Kandeyaş atan ama golü verdi galiba.
Golü mü verdi?
Hakem
Nasıl ya?
Abi golü verdi ya.
skor iki bir oldu.
Yok mu böyle bir şey?
Corendon Alanyaspor'un baskısı ikinci yarıda golü getirdi.
Kim atmış golü? Ivan Ricardo Neves Abreu.
Bakalım çizgiye
<laughs> O
Fark bire
getirecekler
nasıl bir
iniyor.
herhalde.
hata ya?
Etkili geldi Galatasaray. Barış Alper ceza alanında vuruşunu
Ay iyi vurdu da.
Barış!
Bekletmeden iyi vurdu da.
Galatasaray üçüncü golü aradı. Kaleci Lunasson izin vermedi.
Bu sepetin de hep üstüne gidiyor top be.
Var ya.
Yani Galatasaray'ın ikinci yarıdaki tek et
Şu...
Bas ulan bas salağa. Aha.
Kalesine döndü. Icardi
<laughs>
Icardi!
topu yanında tuttu. Galatasaray üçüncü golü arıyor.
Orada vursaydın Icardi.
Icardi Runarsson.
Niye vurmadı orada Icardi?
İyi iyi.
Korner.
Lucas'ını
Volkan Bayarslan saatine baktı. Maçı bitirdi.
Maç bitti! Sonunda!
Ve maçın son düdüğü geldi.
ilk yarı yarım saatte çok kolay hale geldi.
Evet Metin.
İkinci yarıda eğer bu oyunu zora soktuysa bu Galatasaray oyuncuların oyunundan kaynaklanıyor.
Biraz zora soktuk ama ben çok inanmadım maçı vereceğimize. Ara ara böyle bir kopukluklar oldu ama
Yani o kadar çok pas hatası, pozisyon hatası yapılamaz yani.
Vallahi demek istemiyorum ama bir an vereceğiz sandım ya.
Rakibe baskı Alamadı. Hocanın oyuna müdahalesi geç oldu.
Yani işte mental olarak iyi hazırlanmak lazım.
Yani iki birden sonra müdahale etmenin anlamı yok.
iki sıfır biraz rehavete soktu takımı.
Alanya'yı eledik sonunda ya, yemin ederim.
E, bence bu pozisyon baskıları yediğin anda önlem alacaksın.
iki bir ile turu geçtik.
Belli ki Emre Taşdemir'in gölgesi Elias
Buradan bizi seyredenlere bir mesajım var mı?
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz.
girdikten sonra e, S O S vermeye başlamıştı. Ama e, sonra Icardi girdi.
Bu videoya yüz yirmi like bekliyoruz.
Galatasaray'ın çok akılda kalan bir tane pozisyonu var.
O zaman arkadaşlar başka bir maç havasında görüşmek üzere.
yetmiş sekizinci dakikada kaçırılan bir tane pozisyonu var.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Onun dışında ikinci yarıda
Hoşçakalın. Bay bay.
İyi akşamlar. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
isteyen, e, baskılı